Yattı yatacak şimdi.
Arkadaşlar, önümüzdeki tır
İçinde ne var acaba onun böyle?
yan yan gidiyor. Düştü düşecek. Adam ya farkında değil
İnşallah düşmez.
ya da bilerek böyle gidiyor. Şöyle soluna geçsene sadece. Tırın gidişe bak arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, bu çok sakat gidiyor.
Vallahi burada yatağa yatmaz. Azıcık yerden gidelim, ne olur ne olmaz.
Şu köprüyü geçsin de ondan sonra biz geçelim.
Abi bu nasıl geçecek köprüyü?
Arkasına gelsene Sertaç. Arkasına git.
Abi bunu uyarın, adam haberi mi yok yoksa?
O mal düştü düşecek ha.
Abi böyle gitmez bu ya. Burada yatsa altta köprünün altındaki araca zarar verir. Az daha yaklaşsana Sertaç şuna bir.
Doğrusu mu? Abi nereye yaklaşayım?
Çeto sen kameraya yaklaştırsan niye biz yaklaştırıyoruz?
Ee,
Ya kamera yaklaşmıyor.
Yaklaşır ya.
Yaklaşır yaklaşır lan.
Abi ne bu ya? Bildiğin sen çizmiş. Tırcı dayı sen de nereye geçiyorsun ya?
42 plaka mı?
He.
E bu trafiğin haberi yok böyle bir şeyde. Buna nasıl müsaade ediyorlar kardeşim?
Çete dayı hazırdan geçiyorum.
Geç.
Sergide taktım.
Bak diğer tıra çarpacak şimdi. Bak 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 bak.
Adam.